Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Yeşil bir yazmam var arkadaşlar, açık yeşil. Çok güzel bir model yaptım buna, bu yazmam arkadaşlar. Modelimiz böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model, gösterişli. Evet, modelimiz böyle. Hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen modelimize başlıyoruz. Ara zülafalarını yaptım. İkinci zülafamın içine geri dönüyorum. Hemen içine bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Çok büyük olmasın arkadaşlar, böyle normal olsun. Hemen pırpırımızın içine dönüyoruz. Aynı pırpırın içine bir tane daha yapıyoruz. Tekrar içine atıyoruz. Aynı pırpırın içine bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar içine dönüyoruz. Tekrar yaptığımız pırpırlardan böyle aşağı iniyoruz. Tek tek içine atıyoruz gene. Tekrar diğerine atıyorum. Tekrar zülafamızın içine atıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Aynısından tekrar bir tane daha yapıyorum. Tekrar içine dönüyorum. Aynı şekilde bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar içinde bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç tane de bunu da bir, iki, üç, her bir dalda bir tane fazla yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, bunu da dört tane yapacağım.
Tekrar içine atıyorum. Tekrar böyle aşağı iniyorum. Hepsini teker teker atıyorum. Tekrar diğerine. Evet, böyle arkadaşlar. Evet, tekrar bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Aynı şekilde yapıyoruz gene. bir, iki, üç, dört. Bunu da beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Ortadaki beş tane yapıyorum. Daha sonra tek tek azaltacağım.
Evet, böyle. Tekrar bir tane pırpırımızı daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet, tekrar burada bir tane daha pırpırımızı yapıyoruz. Ve pırpırımın içine geri dönüyorum. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Evet, üç tane yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin dalını yaptım. Böyle ve hemen diğer renk ipimi alayım. Evet arkadaşlar, ben diğer ipimi de bağladım. Baştaki yaprağın baştaki pırpırı attım, ipimi bağladım. Tekrar aynı yere beş tane küçük pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırımızı yaptık. Tekrar geri dönüyorum. Baştaki pırpırın içine atıyorum ve tek tek zülafalarımı yapıyorum. Ve tekrar geri dönüyorum. Baştaki zülafanın içine tekrar zülafalarımı yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Evet, hemen bunu koparıyorum. Evet arkadaşlar, ben diğerlerini de yapıp geleyim inşallah. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Modelim böyle. Çok güzel bir model. Çok daha gösterişli, ağır bir model arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.